Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün keten tohumunu yapacağız. Keten tohumunu nasıl yapacağız? Şimdi şöyle yani bir sürü faydasından bahsediliyordu. Ben de uzun süredir bunu tüketiyordum. Geçen sene, evvelki sene falan. Hep böyle öğüterek. Şimdi keten tohumunun paket halini yani bu şekilde alıyorum ben paketle. İçeriğini göstereyim. Şöyle şöyle minik minik. Böyle böyle taneler. Şimdi bunları eskiden e, yoğurdun içine işte bir kaşık katıp e, yemeye çalışıyordum. Yerken de bunların tanelerini kırmak gerekiyor. Dişle tamamen her birini ezip ezip yemek gerekiyor. Çünkü mide bunları bu şekilde öğütmüyormuşmuş, zorlanıyormuş falan. E, o yüzden hepsini kıt kıt birer birer kırarak yemek gerekiyordu. İşte mesela ekmeğin üstünde falan görüyoruz fırınlarda aldığımız zaman. Faydalı. Ee, bir sürü faydalarını okuyoruz. Şimdi ben alıyorum bunu, blenderda çekiyorum. Ee, rondo kısmında yani. İncecik incecik çektim. Kavanoza dolduruyorum bunu. Sonra da içine zencefil, zerdeçal, yoğurt koyarak yiyorum. Ama başka zaman bazen işte zencefil, zerdeçal falan koymuyorum. Ee, sadece yoğurt, fındık, fıstık koyuyorum. Şimdi bugün de bazen böyle yapıyorum. Tatlı olması için. Yani her zaman tuzlu tuzlu yenmiyor. Tatlı da yiyelim diye. Ee, bazen de içim kefir, orman meyveli bundan koyuyorum. Ee, bardakla ölçtüğüm zaman e, tam denk gelmeyebiliyor. Şimdi böyle azar azar koyacağız. Ee, yanına da çayla ikisi muhteşem oluyor. İçine de fındık, fıstık, badem bir şeyler atacağız. Bakın açalım. Kefirimizden yani bir bardağa yakın. Bir de bu su çekiyor. Ee, şey, keten tohumu. Su çeken, yani suyu çeken bir şey. Yoğurdu koyduktan sonra ben yoğurdun suyunu ve ayrıca artı su da koyuyorum. Normal su koyuyorum. Ee, çünkü şey su çekiyor. Yani bunu yedikten sonra vücutta da su çekiyormuş. O yüzden yine artı su içmek gerekiyor. Bunu yedikten sonra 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 kaç saat sonra sürekli hep yani susuz bırakmamak gerekiyor kendimizi. Böyle karıştırıyorum. Bunun yetmediği zaman biraz daha koyacağım. Bu da tatlı, içerisinde tatlandırıcı şeker falan var sanırım. Yani bunu ne için yapıyorum keten tohumunu? Genelde zayıflarken ben hani yulaf kepeği yerine işte o dukan diyetini falan yapmıştım ben. Onu da yaptım. Yani o da çok sıkıntılı bir diyet benim için bence. Bunda çok daha ferah, yani bütün gün işte bakın mesela bugün kuru fasulye yapacağım. Ee, istediğim her türlü yemeği yiyebiliyorum. Bir de bunu yiyorum ama ekmek yememiş oluyorum. O zaman yine işte zayıflamaya bir Bahane. Şimdi böyle oldu ya, bu sulu görünüyor. Birazdan bu çekecek böyle hamur, yani biraz daha katı katı bir kıvam alacak. Bekleyelim. Evet. Ee, şimdi aşağı yukarı ben videoyu kapattım. on dakika kadar bekledim. Bu çekiyor. Biraz daha beklesem iyice katılaşacak. Yani o şeyi çekti, kefiri içine çekti. Bir de şöyle bir şey var. Bunu yoğurtla ve e, böyle e, hani yoğurta dönüşmüş, kefire dönüşmüş bir süt ürünüyle e, yiyin diyorlar kefiri. O şekilde faydası daha fazla olacakmış. Şimdi bunu karıştırdım ben kefirle. Hem bu tatlı bir şey oluyor. Yani orman meyveli, bir şekerli gibi. Yani kendisi içerisinde çok şeker yok. Renklendirici ve tatlandırıcı koruyucu yok diyor. Meyve püresindenmiş. Kefir, sade kefir de yapabilirsiniz. Biraz ekşi bildiğiniz gibi sade kefir. Ee, bu tatlı olduğu için yani bu sabah hani böyle tatlı. Genelde sabahları tüketiyorum. Çünkü karnı tok tutuyor bu. Ee, kahvaltıda işte ne yiyeceksem yiyorum. Ee, daha sonra yani tıka basa yememiş oluyoruz ki bunu yemek için ya da öğlen yemeğinden önce sonra aralarda falan bayağı tokluk hissi yaratıyor. Sonra şimdi tatlı yaptık ya, yani e, zencefil zerdeçallı yapınca da olabiliyor. Üzerine de böyle fındık fıstık ekliyoruz. E, onunla güzel gidiyor. Şimdi neden bir şeyler ekliyoruz buna? Yani muhteşem bir tat değil, onu söyleyeyim. Hani mesela yulaf kepeğinde tatsız bir tat oluyor ya da biraz tuzluya kaçan bir tat oluyor. Yani onunla kıyaslanmaz tabii, bu faydalı bir şey. Yani onun da faydalı olduğu söyleniliyor. Bunun da artık bilemiyoruz. İşte fındık fıstık atıyoruz içine. Her kaşıkta bir tane bir fındık bir fıstık yemeye dikkat ediyoruz ki ağzımıza biraz tat gelsin. Ki bu kefirle olduğu zaman çok daha tatlı oluyor. Çok güzel bir tadı oluyor. Biraz daha, evet, yetmiyor. Bakayım. Evet, biraz daha ceviz atalım. Heh. Bu kadar zaten. Temiz de bir kaşık alıp bunu güzelce yiyebiliriz böyle. Ee, biraz daha atayım. Tamam. Arkadaşlar böyle içine içine de karıştırıp da yiyebiliriz. Bu şekilde e, hepimize kolay gelsin, afiyet olsun. Yani bununla bayağı bir tok tutup e, tok tuttuğu gibi bir de e, faydalı deniliyor. Şöyle içine karıştırıp. Bakın ne kadar katılaştı ben konuşurken bile şu iki üç dakika içerisinde, iki buçuk dakikalık sürede de en son. Nasıl katılaştı yani. Ee, sürekli çekiyor çünkü bu suyu. Yani çekebildiği yere kadar çekiyor. Sonra da doyuma ulaşıyor işte. Böyle bir keten tohumuyla güzel bir şey. Yanında çayla ya da kahvemizle süper gidiyor. Afiyet olsun. Hepimizin eline sağlık, sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğene basar, abone olursanız sevinirim. Ee, görüşürüz.